Galatasaray'dan bir haber kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Ben Burak. Bugün sizlere Galatasaray'ımızın ilgilendiği Yıldız Kaleci'den sizlere bahsedeceğim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup like atarsanız bizleri çok mutlu etmiş olursunuz. İsteyen taraftarlarımız da katıl butonundan veya da süper chatten bizlere destek olabilirler. İsteyen taraftarlarımız yine aynı şekilde bizlere hype puanı göndererek destek olabilir. Şimdi videomuza geçelim. Sezonu çifte kupayla tamamlayan Galatasaray'da yeni transferler için harekete geçilmiş durumda. Yine şampiyonluğa uzanacak ve Avrupa'da başarı getirecek bir kadro oluşturmak isteyen Sarı Kırmızılılar birçok bölgeye takviye gerçekleştirecek. Bu bölgelerin başında ise Fernando Muslera'nın ayrılacak olması nedeniyle kale yer alıyor. Çok sayıda ismi listesine dahil eden Cimbom'a Atletico Madrid'in bir numarası Jan Oblak'tan güzel haberler geliyor. İspanya'da yayın yapan AS gazetesine göre Atletico Madrid, Galatasaray ve Fenerbahçe'nin listesinde yer alan Aston Villa'nın kalecisi Emiliano Martinez'i transfer etmek istiyor. Aston Villa'ya veda etmeye hazırlanan 32 yaşındaki kaleciyi renklerine katmak isteyen Atletico Madrid'in bunu başarması halinde Jan Oblak'ın ayrılışına izin vereceği aktarıldı. Bu durumda da Galatasaray'ın transferde eli bir hayli güçlenecek. 32 yaşındaki Oblak'ın 2028 yılına kadar kulübüyle sözleşmesi bulunuyor. Jan Oblak'ın ablası tecrübeli basketbolcu Teja Oblak Galatasaray ile anlaşmaya vardı. 35 yaşındaki basketbolcunun gelişiyle birlikte kardeş Jan Oblak da yaz transfer döneminde Galatasaray'ı tercih edebilir. Jan Oblak'ı da ablasıyla birlikte İstanbul'a getirmek isteyen Sarı Kırmızılılar iki kardeşi de buluşturmak istiyor. Evet arkadaşlar, baktığımız zaman da Jan Oblak'ın ablası Galatasaray basketbol kadın takımında oynayacak. Onun için arkadaşlar bir avantaj, hatta Galatasaray'ı önceki kulüplerden daha avantajlı olarak görüyorum. Ama arkadaşlar bunlar profesyonel futbolcular, bu tarz şeylere pek ikna olmayabilirler. Onun için arkadaşlar sadece bu bir ihtimal. Eğer ki ablasıyla arası çok iyiyse ve ablası da onu Galatasaray takımımıza davet edip işte Galatasaray'da kaleci eksikliği var, sen gelirsen iyi olur anlamında bir şeyler söylerse belki o zaman da Jan Oblak ablasının sözünü dinleyip gelebilir. Ama arkadaşlar yine de ihtimal var mı derseniz ihtimal yüksek. Sonuçta bu tarz futbolcular ailelerinden birisi veya da kendi uyrundan olan bir arkadaşı gideceği takımda olduğu zaman arkadaşlar direkt olarak gidebiliyorlar. Bu da bir avantaj sağlayabilir. Oblak 32 yaşına gelmiş, gerçekten çok büyük ve çok tecrübeli bir kaleci. Baktığımız zaman arkadaşlar bu sezonda iyi performans göstermiş diyebiliriz. Toplam 46 maçta forma giyen Jan Oblak 44 gol kalesinde gördü ve 17 maçta ise kalesini gole kapatmayı başardı. Sözleşmesi de videonun başında söylediğim gibi 30 Haziran 2028 tarihinde sona erecek. Boyu arkadaşlar bence gayet ideal. 1.88 boya sahip.
Zaten arkadaşlar tecrübeli kaleci olduğunuz zaman bu tarz boy veya da kilo ölçümlerinin pek de bir önemi kalmıyor. Şu anda Galatasaray'ın transfer listesinde Emiliano Martinez, Marcin Bulka ve Ederson, Alisson da arkadaşlar yer alıyor. Bir sürü yıldız kaleci bulunuyor. Bana kalırsa arkadaşlar Jan Oblak bunlardan en iyi seçenek olabilir. Sezon sonunda yaz transfer döneminde ne olacağını hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Elimden geldiğince sizlere Galatasaray'ımızın ilgilendiği Jan Oblak'tan bahsetmeye çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Buraya kadar izleyen tüm taraftarlarımıza teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza halen daha da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın. Bir dahaki transfer haberlerinde görüşmek üzere. Bütün taraftarlarımıza hayırlı akşamlar dilerim.